Galata. Değerli izleyiciler, Kuşlar filmine bir bağıntı yaparak kısa bir İstanbul kuş videosu sunuyorum. Galata Kulesi'ni görüyor. Galata Kulesi'ni görüyor. Değerli izleyiciler, martılar. Martılar yiyecek için. Bugün 15 Kasım 2025. Bugün 15 Kasım 2025 İstanbul Kuşlar filmi insanın korkuyla nasıl başa çıkacağını göstermek isteyen bir sinema yapıtı ve milyonların izlediği bir film ve son filmlerinden Frenzy'yi görüyoruz. Onu her sınıftan milyonlarca insanın izlediği Psiko filmiyle tanıyoruz. Değerli izleyiciler, yapıtın bu son bölümünde Hitchcock'un kitaplarını görüyoruz ve onları izlerken Hitchcock'a dönüp nereden bakalım? Sizlere buradan esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün 6 Şubat 2026 Stockholm.